elli ikide doğdum. E tabi ilkokul Gazi Okulu. O zaman biliyorsun Gazi, İstiklal filan vardı. Gazi Okulu'na gittik. Üçe kadar okuduk. Üçten sonra terk. Tam kırk beş sene sonra e, ehliyet aldım. Ehliyet alayım diye diploma aldım. kırk beş senede ilkokul bitirdim. Nasıl? Bayağı çalışkanım değil mi? Baba mesleğimiz çorbacılık. Oradan falan derken tatlıcılık bana cazip geldi. Başladık. O günden bugüne toparlayarak, moparlayarak tatlıcılığa hala devam ediyoruz. Emekli olsam da lokma ile devam ediyorum. Yani kopamadım meslek. Millete sunabildiğim zaman ben mutlu oluyorum. Hele yiyip de bir de teşekkür ettiler mi? Oho, değmeyin benim keyfime. Şahane bir şey oluyor. Bir mesleğim de kaynakçılık. O zaman moda şeydi, popüler sanattı kaynakçılık. Kaynakçılığa bir müddet devam etti. Kaynakçılık bana zor geldi. Demirleri taşı, demirle uğraş, uğraş Allah uğraş. Tatlıcılık kafama yattı. Tatlıcılığa devam. Usta, yani Yaşar Usta ile aynı mahallede oturuyorduk. Annem onun annesi de demiş ki benim oğlanı da alın yanınıza. O da aldı, tatlıcılık başladı. Bulaşık yıkamakla tatlıcılık başladı. O günden sonra hep devam. Hep devam. Şimdi bizim aile Yunanistan'dan gelme, yani Midilli Adası'ndan gelme. <coughs> Rahmetli dedem Kasap Mustafa. Sülaleye kasap derler. Mesela biz Kazımpaşa'daydık. Aşağı iniyorsun, o demirci Kenanlar vardı. Onun karşısında Hasan amcam vardı. <coughs> Onun aşağısında Halil amcam vardı. Gidiyorum pazarın arka tarafında Mehmet amcam vardı. Yani her Nedir o? Roma Mahallesi'ne giderken ne mahallesi o? O mahallede Ahmet Amuzan vardı. Yani Ayvalık'ın her yerinde dağılmışık. Ayvalık ufaktı. On, yani yola çıktın mı yirmi kişi görsen yirmisinin de adlarını bilirdin. Şimdi üstümdeki komşunun adını bilmiyor. Valla o günlere gelirsek keşke gene o günlere dönelim diyeceğim. Ayvalık güzeldi, şahaneydi, denizimiz gibiydi, pislik yoktu. E, şimdi yasak ettiler. Fabrikanın suları bile denize akardı. Ama gene temizdi. Yani gençlik yıllarımda Ayvalık'ta yaşıyorum demek bile bir zevk veriyordu insana. E, suyumuz içiliyordu. Şimdi suyumuz da içilmiyor. Ayvalık salçasında ne diyor Kitapçı Ahmet. Az yukarıda kuru kahveci yorulmaz. Az aşağıda halıcı Nihat. Eskiler bunlar. Mehmet Ali, Telat. Yukarıya doğru gittim mi? Kulakları çınlasın o sağ galiba. Ertuğrul, Topuz Ahmet. Cadde dediğimiz cadde bunlar. O zamanki arkadaşlık, insanlık ilişkilerini şimdi yani şu devirde kardeşim bile yapmıyor. O zaman arkadaşlıklar, insanlıklar daha önemliydi. Daha şeydi. Mesela biz ufakken komşumuzun biri git şuradan bana bir ekmek veya bir sigara al desin, haddin varsa gitme. Yani ilk önce saygısızlık, sonra terbiyesizlik, tokadı yersin. Bir de babana söylediğin zaman babandan dayağı yersin. Yani tokat yemekle kalmasın. Sen filanca komşuna niye saygısızlık yaptın? Niye gitmedin? Şimdi karşı komşunu değil, kendi oğluna bile git bir paket sigara al diyorsun. Ağız burun kıvırıyor veya kasıp gidiyor. O zaman televizyon falan yoktu. Hepimiz aşağı akşamüstü oldu mu deniz kenarına inerdik. Hileli kahve. Şimdi Odak Pastanesi. Ee, başka Orfonuz'un kahve, Nuri'nin kahve. Deniz kenarı böyle parsellenmişti. Deniz kenarında onların mekanlarında oturduk. Çayımızı, kahvemizi içerdik. Sinema dersen şehir sineması, kulüp sineması diye iki tane sinemamız vardı. Aşağı yukarı bir filmi bir hafta seyredebilirdik. Birbirine birbirine öyle geze geze. E yok, gezecek görecek bir yer yok. Kışın hep öyle. Yaz geldi mi de denizden sıkmazdık. Her taraf deniz, her taraf bizim.
Sabuncugil'in fabrikanın önünden başla, belediyenin önünde. Ee, şimdi yat limanı oldu. O yat limanı o zaman e, parkın önü diye geçerdi. Parkın önünde Kapri'ye kadar gidebilirdik de Kapri'ye pek giremezdik. Orası biraz sosyeteydi, giremezdik biz. Biz aşağı taraflarda girerdik. Aşağı yukarı haftada bir kere, iki kere giderdik. Giderdik. Oranın, o da yetişkinlik sahalarıma geliyor. Oranın papalenesi meşhurdu. İki üç arkadaş toplanır giderdik. Bir ufak rakı, herkes birer porsiyon papalina, ortaya bir soğan salatası yerdik, kalkardık. Döner gelirdik. Yol yoktu, şeyle, hep motorla. Motorla giderdik, motorla gelirdik. Bir İsmail ustamız var. Benden bir iki yaş ufaktır ama onunla bayağı samimiydik yani. Yediğimiz içtiğimiz bile ayrı gitmezdi. Hatta daha hala buradadır. Ee, ne lakabını sordun, söylersem ayıp olmaz inşallah. Onun lakabı Moruk. Yani geldik bana şimdi benim lakabım. Balıkçılık yaptım bir ara. Balıkçıların arasında kambur. Mahallede Gençler Birliği. Neden taktılarsa o lakabı bilmiyorum ama Gençler Birliği. Mahalleye geldi mi Gençler Birliği derler. Bakkal Savaş. O bizden bayağı ufaktır. İşte o zamanın arkadaşları Abdullah vardı falan derken böyle yürür gider. İki tane tatlıcı vardı. Biri Mehmet Ali, biri Telat. Telat'ın yanında Yaşar, ben, Haydar. Bir de Milli dediğimiz Milli vardı. Girit'in yanında hala da o çalışıyor. Miray Usta, Kabak Ahmet, başka ha, Muhtar Vedat. Orada da üç dört kişi. Yani bir elin parmaklarını geçmezdik. Sonradan üredi. Epey bir uzun sene sonra Telat abinin dükkanı ben aldım. Murat, şimdiki Murat'la beraber. İkimiz ortak aldık. Ben emekli oldum. Emekli olduktan sonra Murat'a devrettim. Ayrıldım. Ayrıldım. Bir müddet hiçbir iş yapmadım. Ama tatlıcılıktan kopamadım. Lokmacılığa devam. Şimdi siz çok eskilere gittiniz. Belki ben o tarihlerde dünyada bile yoktum. Ama At Arabacılar Meydanı'nda Ayhan Topluel tatlıcı dükkanı açtı.
Lor tatlısını Tilad'ın kardeşi Mustafa abiden öğrendim. Onun icat ettiğini sanıyordum. Meğerse ondan daha eskiymiş. Benim bildiğim kadar, yani ilk lokmacı biziz diyeceğim ama parayla ilk lokmayı, adını unuttum ya, sıfır altıda döküyordu o Erdal. Erdal abi ilk lokmayı parayla millete satan o. Ondan sonra başladı gitmeye, Dalkıran Hüseyin'den filan. Şimdi lokma hep lokmadır ama tabii değişti. Mesela örneğin ben içine patates koyarım. Diyeceğim patates ne işe yarar? Hafif sertlik yapar, nişasta da aynı işi yapar. Ama nişastanın tadı, tuzu, kokusu hiçbir şeyi yok. Bir tuhaf bir şeydir, yavan yavan. Ben patates koydum, daha lezzetli olsun diye. Ama aslında şeyi tıkırlık yapsın diye. Zaten ilk bu mesleğe başladığımda tüplü fırınlar yoktu. Başımızın üstünde tavalar, fırınlara taşırdık. Hangi fırınlara? Heh, bak şimdi işin püf noktası değil mi? Sargının fırın, o simisi fırınıydı. Yukarıda Roman Mahallesi'nde karşılıklı Koreli'nin Köfte Faruk'un fırın vardı. Oralara taşırdık. Sabah ezanında başımızda tava, börek taşırdık o fırınlara. Oradan çıkar elimizde ateş, bir elimizde kafamızın üstünde tava. Orası da pastaneye börek yetiştirelim. Gençliğimiz öyle geldi. Gençliğe bir de baktık kendimize olmuşuk altmış sekiz. Taze lordan yağlı lordan olur. Bir kilo lora en fazla iki yüz elli gram un koyarsın. Fazlasını koyarsan olmaz. Güzelce ezeceksin. Yüzde doksan kara fırını ister. Kara fırında pişireceksin. Ve milletin bildiği dilden konuşayım. Kemal Paşa tatlısı gibi şurubun içinde kaynatacaksın. Ha, o loru da yediğin zaman lor yedim diyeceğim. İyi lor, şimdi peynirciden loru alırken loru şöyle elinde ezdi mi ezilecek. Şöyle yaptın, sildin mi elinde yağ kalacak. Yağ kalmadı mı o lor, lor değildir. Yani hilleli lordur. Sen de ona hille katarak lor tatlısı yaparsın. Şimdi lokma hamurundan başlayalım. Ee, bilmeyenler de bilsin, siz de bunu üstüne basarak yazın. Bir kilo un, elli gram şeker, on gram maya, yüz gramlık bir patatesin püresi. Lokmanın hamuru budur. Tarife gelince söyle yaparsın, kulak memesi gibi olacak dersin. Ama biraz daha yumuşak olursa daha iyi şurup çeker. Tutarsın, mayalanmaya bırakırsın. Şurubu soğuk olacak, yani şerbeti. Bir kilo una iki kilo şeker gider. iki kilo şekere bir buçuk kilo su gider. Ama bir kilo una göre bu. Mesela evde yaparsan yarım kilo. Sen de yarım kilodan yaparsın. Mayalandı mı bol sıcak yağ, bak kızgın yağ demiyorum. Sıcak yağ atacaksın. Kızgın yağ atarsan hemen üstü pişer, içi hamur kalır, yumuşak olur. Soğuk millete ben bunu tarif ediyorum, gidiyor yapıyor evde, ertesi gün geliyor veya bir daha gelirse de <laughs> usta diyor bana bir şeyini yanlış söyledin diyor, yumuşak oldu. E ne yaptın? E kızgın yağ attım. E ben sana kızgın yağ demedim ki. Sıcak yağ dedim. Yani o yağda pişmesi lazım. Pişmeden şerbeti atarsan hamur olur. Yani lokmacının püf noktası. Meslek tatlı olduğu için hepsi insana gurur veriyor da lokmanın şeyi daha çabuk oluyor. Hemen karşında yiyor. Usta teşekkür ederim, eline sağlık diyor. Öbürü bir ay sonra görüyor seni. Ya usta geçen gün yediğimizde örneğin börek diyor, şahane olmuş. Ama bir ay sonra. Lokmacılık anında. Hemen yiyor, dönüyor geri. Usta teşekkür ederim, eline sağlık diyor. Yani tatmin dediğin tatmin olmuyor. Oluyor, yapıyorsun. Yaparken millet seni görüyor. Ee, daha önceden elle döküyorduk. Şimdi makine var bakma. Ama o zaman elle döküyorduk. Tek tek yağın içine lokma atıyorduk. <coughs> Bayağı bir zahmetliydi ama zevkliydi. Millet toplanıyor etrafına, bakıyor, ediyor. Hamur tutuyor, hamur tuttuğunu görüyor. Şimdi o şeyler kalktı. Makine bir hamuru bile makineyle tutuyorlar. Hepsi kalktı şimdi.